TR'de tek, TR'de tek kardeşim. TR'de daha önce bunu göremezsiniz. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8. Uy. İyi be. Ne çıktı?
Aa! Arkadaşlar sonunda bitti. Yaklaşık 4 aydır yapmış olduğumuz PR çalışmasının sonuna geldik. Bu bir levelin son videosu ve aynı zamanda 36. bölümü. Bildiğiniz üzere kanal 700.000 abone olduğunda şu ekranda görmüş olduğunuz hesabı sizlerden birine verecektik. Ve hatta çekilişimiz 5 dakika önce açıklandı. Hemen seri bir şekilde ekranlarımıza getirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Carl özel hesap çekiliş toplamda 600.000 TL değerinde ve neredeyse 20.000 katılımcı elde etmişiz ve çekiliş sonuçlarına geldiğimizde hemen üst tarafta Talha, orayı zoomlarsan çok tatlı olur. Enes 00 adlı kullanıcı çıkmış. Tabii ki de boş durmuyoruz. Hızlı bir şekilde bu arkadaşımıza ulaşmaya çalıştık. Zaten konuşmaları burada görüyorsunuz. Hani sonra şey demeyin işte gitmiş babaannesine çıkartmış, kuzenine çıkartmış, amcasına çıkartmış. Az sonra onun tepkisini de beraber alacağız. Ama ondan önce şöyle son bir kere gelin şu hesaba birlikte bakalım güncel haline neler yaptık. Totalde 36 bölüm. Yani dile kolay her bölümde yaklaşık 20-30 bin lira para harcıyorduk. Abi 32,5 KD tertemiz. Hemen şöhrete giriyorum. Güncel destan sayısına, moda ikonuna bakalım. 23 tane moda ikonu var. Destansı gösterişi 180 olmuş. Buradan çıkıyorum. Zaten arabalara bir şey demiyorum. Lan paltoyu aldık mı bu hesabı? Almıştık. Kapattım burayı. Atölyeye geldiğimizde toplamda 59 adet geliştirilebilir silahımız var. Bunların hepsini biliyorsunuz. Böyle ufaktan hani göz gezdirelim. M4'leri, efendime söyleyeyim Uzi'leri, AK'leri, M7'leri, M24'leri abi kaynıyor. Hesap full artı full dolu. TR'de daha önce böyle çekiliş görmediğinize eminim. Çünkü kimsenin yetmez. İşte aynen o şekilde arkadaşlar, ama ciddi ciddi kazanan arkadaş umarım hakkıyla kullanır. Kazanan arkadaşın yanına gitmeden önce sizden ricam kesinlikle bu videoya ekstra bir like istiyorum. Yani normalde like atmayan kişi bile bence bu videoyu like atmalı. Sizden ricam hemen like tuşlarına basın ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Belki atacağınız like'larla birlikte neden ekstra sıfırdan bir seviye başlayabiliriz. Olabilir. Yani mutlaka onları değerlendirin. O zaman hızlı bir şekilde siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de çekilişi kazanan arkadaşımızın yanına gidelim. Alo Enes Bey.
Alo,
Beyefendi merhabalar, hoş geldiniz.
merhabalar, hoş bulduk.
Mikrofonunuzun galiba bas oranı birazcık fazla. Onu kısabilir miyiz?
Tabii hemen ayarlıyorum.
3 days later.
Şimdi öncelikle çekiliş sen kazandın. Hayırlı uğurlu olsun. 20.000 kişinin arasından nasıl çıktınız?
Valla çok teşekkür ederim. Ben de bilmiyorum yani.
Rica ederiz.
Şu an kazandım emin misiniz değil mi?
Eminiz, eminiz, eminiz.
Heyecanlandım biraz.
Yok yok, sıkıntı yok, eminiz, eminiz.
<laughs>
Bu arada tek merak ettiğim konu şu.
Ya,
Beni ne zamandır takip ediyorsun? Hani nereden gördün, nereden katıldın veya daha önceden izliyor muydun?
ya ben YouTube'da sana denk geldim.
Hı hı.
YouTube'da videolarına denk geldim. Ondan sonra siteye kayıt oldum.
Evet.
Oradaki şeylere, çekilişlere katılıyorum genelde. Hani hiç beklemediğim bir anda oldu yani.
Şey, bir dolandırıcı vibe aldın mı bizden?
Hatta telefonu çaldı. Efendim?
Dolandırıcı vibe aldın mı bizden? İlk mesaj geldiğinde.
Yok, yok.
Abi aldım desene, aldım de, aldım de. <laughs>
<laughs> Aldım aldım. Ya hatta telefon bıraktım bir dön baktım mesaj geldi. Heyecanlandım, MST'ye girdim. Sonra zaten siz mesaj attınız.
Valla biz de tebrik ediyoruz ve sonuçta galiba yaş olarak da büyüğüz. Değil mi? Kaç yaşındaydık?
Evet, biraz var. 27.
Hay maşallah, benden 8 level fazla. Olur öyle, olur öyle. Abi senle beraber şöyle hesaba bakacağız.
Evet ama evet,
Sonuçta bu saatten sonra hesap senin. İster kullan, ister level attırt. Yani ister gel buraya ayarlara gir. Şöyle burada hesabı sil olacak. Sende olur muhtemelen. İstersen sil. Tamamen sana kalmış. Senin elinde olan bir şey.
evet.
En son bölümü izledin mi? 35. bölümü.
Şu an izleyemedim onu ya.
Hesabını bir tanıtalım. Aynen.
Biraz reklam yapalım ya.
O zaman birazcık reklam yapalım.
Yani
Öncelikle ben Esat Bey burada size söz hakkı vereceğim.
evet,
Ondan önce arkadaşlar PUBG Mobile dünyasında daha önce böyle bir çekiliş görmediğinize adım kadar eminim. Sonuçta çekilişle kazanan adam bizim akrabamız değil. Normal izleyen biri. Hani biz şey de diyebiliriz, vermiyoruz falan da diyebiliriz ama vereceğiz. Vereceğiz. Ondan yana sıkıntı yok. Tabi bunların hepsini kimin sayesinde yapıyoruz hocam? Gir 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 videoya gir, videoya gir. <coughs> Hayır abi, senin sayende, manyak mısın ya?
Carl sayesinde abi. Yok abi. Carl sayesinde.
<laughs> Hayır Esat Bey, hesap.com.tr.
Mütevazı olma ya.
Ya ne mütevazı, sen anlat, sen anlat, izleyiciler duysun.
Yok abi sen olmasan kimse 1 milyon harcayıp yani PUBG'de hesap dağıtır mı?
Ya orası zaten öyle de şimdi ben egoistlik yapmak istemiyorum sadece. Arkadaşlar yani bakın hesap.com.tr, bu arada linki açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan gidip tekrar çekilişlere falan katılabilirsiniz. Tek merak ettiğim konu şu. Hesap.com.tr eğer bu videoya 20.000 like gelirse tekrardan bir level hesap açıp fulluyor mu?
Yani son videoda like sayı baya fazlaydı ya. 20K bence bir hedef değil.
Bence fullemeli.
Yani 20K'yı yani bizim WhatsApp grubuna atsak gelir abi zaten.
Abi sizin WhatsApp grubu neymiş ya? <laughs> Tarık mısınız? Arkadaşlar hemen sizlere olayı anlatıyorum. Bildiğiniz üzere bizim bir yan kanalımız var. Oraya PUBG Mobile dışında istediğiniz her türlü oyunu çekiyoruz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka oraya gidip oraya da her gün video atıyoruz. Takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kardeşim link açıklamada. Seri seri.
Yani en kötü yani bir apartman gruplarına <laughs> dağıtırız yani.
O zaman ne diyelim? Kaç K like koyalım? Bu kadar like gelirse işte tekrardan 0-1 bir level açıyoruz. Atölyesi açık, başarımları açık. Bu hesap gibi olmayacak. Harbiden bir levelde kalacak o.
O senin takdirin ya. Sen İzleyicini üzmeyecek şekilde karar versin.
Gerekiyorsa bir kişi 100 tane YouTube hesabı açıyor. Bu videoya like atıyor. Gerekirse böyle yapıyoruz. Atabildiğiniz kadar like atın. En kötü 25K koyalım. En kötü. En kötü 25K like. Abi benim tek merak ettiğim şey şu. Bizden daha sonra X bir sitesi böyle büyük bir çekiliş yapabilirim.
Yapamaz abi.
Kardeşim şuraya yaz ya.
Ben o sektörü bildiğim için yapamaz abi.
O zaman şey diyebilir miyiz? Hesap.com.tr marka.
Çoktan marka oldu. Dile getirdik oldu sadece.
Zaten ben geldiğim günden beri markaydı. Orası ayrı bir konu da.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok, çok egoistik yaptık ya. Niye böyle oldu ki? Arkadaşlar şaka maka bir yana tek merak ettiğim şey koskoca 36 bölüm, koskoca 4 ay ve 4 ayda kasmış olduğumuz 170 bin abone. Peki sizce 36 bölüme kadar sizi bir videoda bile sıktık mı? Burası çok önemli bizim için. Bu videonun bu saniyesini hemen abi yorumlar kısmına yazın. İşte eğlenceliydi, yani Türkiye'de tekti, ne bileyim, kötüyse de kötü yazmayı mutlaka unutmayın. Sonuçta sizin için yapıyoruz. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Ayrıyetten de bu saatten sonra Hesap.com.tr'ye üye olmayan da ne bileyim kardeşim, yani size daha ne yapalım ya. Hayır, hesap çekilişini geçtim. Ekstra hesap çekilişinin yanında açılan haftalık, günlük UC çekilişleri vesaire var. 5-10 tane. Onları da mutlaka katılmayı unutmayın. Ben daha laf fazla uzatmak istemiyorum. Esat Bey'e tekrardan teşekkür ettik. Enes Bey'in de hocam hayırlı uğurlu olsun ya, ne diyelim ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ettik, rica ettik. Ben sana şimdi hesabını göstereyim. İlk olarak bu hesapta neyi merak ediyorsun? Son olanları bilmiyorsundur sen. Bu lobiyi de belki daha yeni görüyorsundur da ben gene de söyleyeyim.
Evet, yeni görüyorum lobiyi.
Kanka PUBG oynuyor musun bu arada?
Abi çok
Hani
PUBG oynuyordum da ama uzun sürede yani bir aydır girmiyorum neredeyse ya.
mobile mi oynuyordun yoksa Steam'de mi oynuyordun?
Bak.
Normal giriyordum.
Steam'de oynuyorum.
Ya PUBG Mobile'de girmiştim de
O zaman şey diyebilir miyiz abi? Hesap.com.tr PUBG Mobile'e bir üye kazandırdı diyebilir miyiz?
Yani
diyebiliriz.
Yani değil abi, adam bu hesabı aldıktan sonra oynayacak. Ben sana direkt ilk olarak arabalardan başlamak istiyorum. Enes Bey, öncelikle size UAZ'ımızı tanıtayım. Bentley. Bunun tanesi oyun içerisinde 3-4 bin TL değerinde. Sadece bu araba. Hani gerçekte böyle bir arabanız var mı bilmiyorum ama sizce nasıl?
Ha, tabii ki de yok da çok güzel duruyor ya. Bentley sevilmez mi?
Abi keşke hesap değil de böyle bir araban olsaydı da gerçek hayatta. Neyse neyse, olur öyle şeyler.
Keşke keşke.
Bir tane Dodge'umuz var sarı. Bu da en hit UAZ'lardan bir tanesi. Tabi ben diye değiştirmem. UAZ'larım bu şekilde. Gelelim şimdi. Bu arada oyundaki en sevdiğin araba hangisi? Onu da bilelim. Sedan mı? Mirado mu? Cooper mı?
Ben Cooper'ı seviyorum ya.
Sana bir şey değil mi? Tam üstüne bastın çünkü.
Cooper.
Bak şu Cooper konu kilit. Olay bunda.
Oo, çok iyi ya.
İtalyan. İtalyan. Vallahi İtalyan. Bir de üstüne ekstra olarak bir tane Dodge'umuz var. Onu geçtim. Mirado'da yıl dönüm Mirado'muz var. Bentley'miz var. Yani elimizden geldiğince sırf sen kazanacaksın diye biz doldurabildiğimiz kadar doldurduk ki sen hesabı aldığında bir daha UC yükleme diye.
Abi çok güzel çok güzel araba var ya. Vallahi elinize sağlık.
Bak sana bir de Passat göstereceğim.
Bentley mor Passat.
Bak. Heh, Bentley'nin Passat hali. Böyle bir Passat'ımız var. Oyun içinde bu arada bunu kullanınca cidden zevke geleceksin. Vallahi bak.
Abi aşiret paket artık abi bu direkt bunu kullanırım ya.
Aynen öyle.
Jantlar falan efsane.
Onun dışında bak sadece bu da değil ha. Kaç tane geliştirebilir sedanımız var? 1, 2, 3, 4, 5.
O.
5 adet geliştirilebilir. Artı 1 adet de Dodge'umuz var. Sana özel bunların hepsi.
Evet, çok güzel. O Toroslar zaten ayrı bir şey.
Tabi Toroslar vallahi var ya.
Arazinin kralı.
Bunlar şart, bunlar şart. Arabaların geneli bu şekilde. Ekstra hesapta neyi merak ediyorsun? Hesap senin. Bana emir ver. Bana emir ver de ki şunu göster.
Abi kıyafet olarak neler var mesela?
Heh, tamam, geldik oraya. İlk olarak bakın hesapta nihai setlerimiz, X-suit'lerimiz falan var. X-suit'lerin nihai setleri en sona bırakalım. Ben size direkt destanslardan başlayayım. Mythic Force'u biliyorsunuzdur. Şurası. Hemen onu da göstereyim. Burada bulunan her şey var. Her şey. Mezarcının kullandığı işgalci seti, efendime söyleyeyim. Ve buranın maliyeti sen tanıdıksın diye söylüyorum. Bir 50-60 bin TL falandı. Neyse.
Oo,
Hocam olur öyle şeyler, olur öyle şeyler.
vallahi paraya kıymışsınız ya. Elinize sağlık. Çok çok güzel.
Hiç hiç acımadık. Onu bırak. Biz sana özel maskara çıkarttık ya. Maskara setini sever miyiz?
Maskara sevilmez mi ya?
Aa bak bak onu geçtim.
Efsane olmuş.
Sana 7 Denizler seti, Galaktik ve şunun emojisini biliyor musun? Bilmemen olabilir bu arada. Çünkü sana şöyle göstereyim. Bu klasik sandığa geldi. Çıkarttık. Bunu da çıkarttık.
Bye.
Evet abi onu da yaptık ya. Onu da yaptık. Her neyse şöyle aşağı doğru iniyorum. Böyle dikkatini çeken bir set olursa mutlaka söyleyebilirsin. Şöyle iniyor. Özel sandıklar efendime söyleyeyim hepsini fullledik. Hesapta RP destansı kaç tane var lan? 1, 2, 3, 4. 4 tane RP destansı var.
Ben sayamadım. Hah evet.
4 tane var. Onların dışında hepsi normal sandıklardan çıkartılmış destanslar. Gelelim nihai setlere. Bak hesabın X-suite'lerine geldiğimizde hesapta totalde 1, 2, 3, 4 adet X-suite'imiz var. Biri Fiora X'i 6 seviye, biri Silvanus X 1 seviye, Çığ X'imiz var 4 seviye, 3 seviyede Poseidon var. Bunu normalde 4 yapacaktık da başımıza bir olay geldi galiba. Vallahi 3'te kalmış bu. Onu da artık siz halledersiniz ya. Allah size de zahmet vereceğiz.
Ben hallederim bunu ya.
Teşekkürler, teşekkürler.
Yok yok.
Ve zaten yeni X-Suite'ler falan gelecek.
Elinize sağlık.
Bu X-Suite'leri de açarsın diye düşünüyorum. Tabi senin kararın sana kalmış. Onun dışında efendime söyleyeyim, gelelim asıl silahlara ya. 4 aylık hesapta toplamda 59 adet geliştirilebilir silahımız var. Tabi en burada hani temel olan silahlara bakmak lazım. O da nedir? Buz diyarıdır. 7 seviye. Maskaramız 7 seviye. Uzi'miz var 4 seviye.
Oo.
M24 4. Thompson'ımız 1, AKM 4, M7'miz 4, Kertenkele var 4. Hani ben dedim belki kertenkele de seversin diye onu da 4 yaptık bıraktık. Pompalımız var 1, Bizon var 1, Vektörümüz var 1, M24 Firavun bence oyunun en güzel M24 diyebilirim. Bu da
Abi M24'çüyüm zaten ya.
vallahi mı? Sana bir şey diyeyim mi? Yaşadın. Bak bunun dışında bir tane daha var. Hatırladığım kadarıyla onu da göstereceğim. Uzi'miz var bir. Mini. Bunlar hep böyle yedekte sağda solda kalan silahlarımız. Scarel'imiz bir. SLR 3 seviye. M16, QBS, SKS, AK. Buradan başlıyoruz. AK'miz 4. M7'miz 4. Bu M7 hoşuna gider mi bilmiyorum ama bence güzel.
Çok güzel rengi ya.
Onun dışında M16'mız var. Bu da 4 seviye. Çıkıyorum yukarıya doğru. Kar 98'imiz var. 4 seviye. Yani çoğu silah aslında 4 demeye çalıştık ölüm mesajında. Yani silahlar da dahil buna. AUG'umuz var 4. SCAR-L'imiz var 4. DBS'imiz 3. UMP'miz 4. AK'miz 4. Yani eline aldığın her silahta ölüm mesajı olacak. Artı olarak öyle bir AVM'miz var. Yani bu vallahi var ya, rakibin içinden mi geçersin, eline mi verirsin, orası sana kalmış.
Çok iyi ya. O rakibin içinden geçeriz bunlarla.
Sonuçta hesap senin. <laughs> Onun dışında neyimiz var şöyle bakalım. MK'mız var 6 seviye. Bunu ben hangi kafayla 6'ya bastım bilmiyorum ama kullanırsın. Daha MK almana gerek kalmaz. M16'mız 5, Thompson'ımız 3, FAMAS'ımız 4, SCAR-L'imiz full. Hesabın silahları tamamen bu şekilde.
Bayağı uğraşılmış. Elinize sağlık. Ben çok beğendim.
Teşekkür ediyoruz. Sen beğendiysen problem yok.
Biraz abi biraz da heyecan var şu an. Tam konuşamıyorum yani.
Estağfurullah.
Biraz maruz görün.
Olur. Estağfurullah, sıkıntı yok, problem değil. Hesabın sana total destansısını da göstereyim şöyle. Şöhrete girdiğimizde hesabımızın 23 tane moda ikonu var. Yani bir 7 tane daha çıkartırsan bu ünvanı alabilirsin. Onun dışında destansı gösteriş sayısı da 180.
Ha, o iş bende. Gerisini ben hallederim.
Vallahi reisim sana şimdiden tekrardan diyorum hayırlı uğurlu olsun. İyi, en azından cidden PUBG Mobile oynamayıp da oyuna geri dönme olayını sana yarattığımız için o yüzden mutluyum ben. İçim rahat.
Aa, teşekkür ederim. Ben de artık hani diğer oyunları sarmamaya başladı. Mobile dönüş yapacağım.
Artık PUBG Mobile. PUBG Mobile öyle bir şey yok.
Artık mobilciyiz bundan sonra.
Aynen öyle.
Bu hesaba 2 milyondan fazla UC girdi.
Evet.
Bunun TL değerini merak ediyor mu içeride? Totalde bu hesaba biz ne kadar para harcadık? Merak ediyor mudur acaba?
Totalde harcadığımız parayı az çok tahmin edebiliyordur. Ben söylerim de. Senin galiba sormak istediğin soru bu değildi.
Yok bu. Total bu hesaba ne kadar para girdi?
Bu mu?
TL olarak tahmin edebiliyor mu?
Sen son videoları izlemediğin için haberin yoktur. Biz sana TL değerini direkt söyleyelim.
Evet.
Bence tahmin etsin. Biz söyleriz.
Sen tahmin et ne kadar gider böyle bir hesaba?
Yani son UC fiyatlarından haberim yok ama şöyle diyebilirim. Hani en az bir 60 gömülmüş gibi ya.
60 bin mi? 60 bin mi?
60 aa, çok az oldu 60 bir dakika.
Abi Mythic zaten 60.
Şimdi silahları düşünüyorum. Yani doğru diyorsun. Minimum 150'si vardır ya.
Esat Bey dekontları yollar mısınız? <laughs>
Ben şu an hesap için çektiğimiz kredi ödüyorum. Adam 60K diyor abi.
Pardon ya.
Abi bu hesabı ne kadar gitti biliyor musun? Hani senin için şaka gibi gelebilir. Şimdi 2 milyon UC bölü 8100. Çünkü biz 8100 yüklüyoruz.
Evet.
8100 toplamda 246 adet 8100 satın almışız.
247 diyelim.
247 çarpı ne kadar UC?
2200'den say.
Hesap.com.tr'de 2200 lira desek tamam mı? Ne kadar yaptı? 2220 oldu. 2200 lira desek.
Yarım milyonu da geçti.
Ya hani laf olmaz 40 bin aramızda.
Yuvarladı.
<laughs> Yani bu şekilde.
Çok iyi ya valla. Beklediğimden Fazla fazlası yani.
Arkadaşlar şu anda her şeyi hallettik. Enes abinin bilgisayarına GameLoop'u indirdik. Şimdi biz buradan içeriden işlerimizi halledeceğiz. Hızlı bir şekilde hesabı 180 UC attık. Sonuçta hesabın artık sahibi biz değiliz. Hemen şuradan abi seri bir şekilde bir tane ID kart almamız lazım. İniyorum şöyle aşağı doğru. ID kartımız neredeydi? Yukarıda mıydı?
Burada.
Kaçırdım ben.
Orada aşağıda sağda.
Ha burada. Ya ben uzun zamandır ID kartı almadığım için bilmiyorum ki abi ya. Neyse.
Ah ya.
Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Envantere girdik. Abi ismini ne yapalım? Sendeyiz. Ne istersen onu koyuyoruz.
Abi şimdi benim kullandığım bir isim var normalde. Young Antarp diye kullanıyorum ben. Nickname'im o.
Onu Adem atabilir misin? Ben onu yazamam.
<chuckles>
<laughs> Sen onu Adem at, oradan bakayım.
Şöyle atıyorum hemen.
Arkadaşlar nickimiz Young Antar. Şöyle değil mi? Büyük harf, küçük harf, bunlara takılıyor muyuz?
Evet.
Şu Okey, tamamdır.
Yok hiç fark etmez.
Yeni nickimiz Yan Gantar. Hemen şöyle tamam dedik. Oo, direkt aldı lan ismi. Güzel güzel, gayet iyi. Yeni nickimiz bu.
<laughs>
Şimdi artı olarak ismi değiştirdik. Sadece ismi değiştirmekle kalmayacağız. Ayarlarda bağlarla alakalı birkaç sorunumuz var. Hemen buradan e-postayı değiştir diyoruz.
A few moments later.
Arkadaşlar e-postayı ve telefon numarasını değiştirdik. Tabi orayı göstermeyeceğiz. Sonuçta gizlilik diye bir şey var kardeşim. Allah, ondan sonra buluyorsunuz telefon numarasını, çaldırıyorsunuz. Adam var ya mağdur mağdur kardeşim, mağdur ya. Şimdi gelelim asıl olayımıza. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hesap 21 seviye biliyorsunuz. Burada biriktirdiğimiz tonlarca popülerlikler vardı. Yaklaşık 2 milyona yakın popülerliğimiz var. Bunları tabii ki de kendi ana hesabımıza çekeceğiz. Onun için hesabın 25 seviye olması lazım. Biz bu hesabı seri bir şekilde 25 seviye yapacağız. Ondan sonra envanterde kalan popülerlikleri alıyoruz ve artık bir levelle işimiz kalmıyor. Gerisi Enes Bey'de. Hocam anladık mı burayı?
Tabii anladık.
Senden sadece hesaptan böyle bir yarım saatlik izin istiyorum. Sonuçta hesap sen hani.
Tabii tabii oynayabiliriz.
Tamamdır. Yarım saat boyunca arkadaşlar biz bunu hemen 21'den 25'e çekelim seri bir şekilde. Ondan sonra envanterdeki popülerlikleri atarken de videoya koyarız. Arkadaşlar takımı kurduk. Tabi hızlı level almamız için biz neyi unuttuk? Envanter kısmından hocam bizim XP kartlarımız vardı. Nerede onlar? Koruma kartına zaten ihtiyacımız yok. Rank kasmayacağız ama.
Altta var bir tane.
Tamam.
Hı hı.
Bunun 7 tanesini kullanmayalım değil mi? Zaten bir saatte oluruz. Bir tane kullanmam yeterli.
Bir saat. Yeter yeter.
Okey, seri bir şekilde abi bunu kullandık. Hemen hesabı 25 seviye yapalım. Ondan sonra popülerlikleri atalım. Adam artık girsin hesabına da. Arkadaşlar ilk maçımızı bitirdik. Sonuçta bunlar son maçlarımız. İyi değerlendirmemiz lazım. VS al kolayda atmışız. Kolayda daha mı az XP veriyordu?
Beğeni de atsana Yasin. Beğeni de veriyor.
Ha, beğeni atınca adam veriyor. Bekle. Beğeni de atalım.
Aha.
Beğeni de atalım.
Biz levelde yapıyorduk.
26 kill. Ya az ama olsun. Olsun. İyi. Şöyle beğenileri de yolladım. Hop. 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 Okey. Bakalım bizi 21'den acaba 23-24 yapacak mı? Veya direkt 25 yapacak mı? Pek sanmıyorum ama XP kartı da kullandık o kadar. Haydi oğlum.
Bence 22 falan olur ya.
Ne oldu?
22,5.
Oğlum şey gelmedi, efekt gelmedi. 22'nin ortasına gelmişiz. He. Arkadaşlar birazcık işimiz var. Biz gene bir el daha atalım. Arkadaşlar ikinci maçımızda hallettik. Ulan seviye kasmak bu kadar zor muydu ya? Ulan yanlışlıkla level almayalım diye kıçımızı yırtıyorduk. Bugün level alıyoruz. 38 leş 4000 kişilik hasar. Gayet iyi. Botlar sağ olsun. Like'ımızı da atalım şöyle hemen. Okey, dağıtabiliyor muyum lan? Ha yok. 22'den kaç seviyeye kadar çıkmışım? At şöyle 24'e at hadi ya. Her maç başı bir level almayalım ya. O kadar almadı.
Olmadı bu arada. Ben gördüm.
Lan nasıl?
23,5.
23,5. Evet. Kaldığımız yerden devam edip. Aga dur. Hepsini al dedim. Bakayım ne oldu?
XP verdi
23 23 24 24 olmamız az kaldı da.
XP vermiştir.
Bunları mesela tamamla diyeyim hemen şöyle. Hop buradan da geldi.
Bir de başarımlara bak.
Başarımlardan da XP mi alalım? Oğlum aslında mantıklıymış lan, nasıl aklımıza gelmedi bu?
Başarımlardan XP alamıyorsun abi.
Ben de öyle biliyorum normalde. Ama burada bakayım ödüller yok.
Deneyelim.
Şuradan toplayacak mıyız? Klasik sandık. Başka.
Ya bunlar XP vermiyor ya.
Bunlar harbiden XP vermiyor ya.
Yani hiç girmesek aslında.
Aynen aynen.
Hesabın
Devam edelim direkt, devam edelim. Buraya en son toplayalım. Arkadaşlar son maçımızı da attık. Artık yeterli. Yeterli olsun. 25 olsun artık çıkalım gidelim. Daha bak bir ton popülerlik atacağız.
Beğeni unutma da.
İşimiz var. Tamam, beğenileri hemen atıyorum bir dakika. Şöyle pat pat pat. Arkadaşlar sonunda 25 seviyeye ulaştık diyebiliriz. Şöyle bir ekranlarımız gelsin. Abi olalım artık, olalım. Vallahi gına geldi. An itibariyle 25 level oldu. İlk olarak yapacağımız şey hemen şu arkadaşlık listesini aç. Şunu, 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 şunu. Sil abi. Ekip oyuncuları da dahil herkesi sildik. Tek bir adam kaldı kardeşim. Hemen gelelim buraya. Zaten biz popülerlik kasıyorduk kendi hesabımıza. Bugüne denk gelmesi aşırı tatlı oldu. Kardeşim ilk günden 1,5 milyon kasmışız. Şimdi bir o kadar da ben atacağım. Hemen gelelim şöyle. Hocam 84 tane araba. Bak bak 84 tane. Oğlum zaten direkt burası %68k yapıyor. Bunu şöyle direkt pat diye yolladık. Onun dışında şöyle sağa doğru kaydırıyorum. 60 tane var. Ben bir 50 tane atayım şu anlık. Hemen şöyle 50 tane banknotu yapıştırdık. Buradan 40k popülerlik geliyor. Onu geçtim. Onu geçtim. Ekstra bir şeyimiz var mı bunun dışında? Bakıyorum şöyle. Daha da burada bir şeyimiz yok. Gelelim etkinliğe. Asıl bombamız burada. Bundan 5 tane var. Yolladık. Geldik buraya. Hocam burada 5 tane var. Bak bunların hepsi değerli. Ben şeyi merak ediyorum. Videonun sonunda toplam yolladığımız popülerlik sayısı kaç olacak? Tahmin edebilir misiniz beyler? Tahminleri alalım şimdi.
Ederiz abi rahat.
Ne?
700 bin.
700... Bence çok az. Bence çok az.
1 milyon.
500 bin. Ya da
1 milyon.
1,5 milyon.
1 milyon gibi düşünüyor. Ben de 1 milyon gibi düşünüyorum ya. 1 milyon olabilir.
Bence
1 milyondur ya.
1 milyonu geçer. 1 milyon 200, 1 milyon 300 olur.
Olur, o kadar da
Umarım 50 tane de bundan yolluyor. Şöyle bunu da yolladık. Vallahi full yolluyorum ananı avradını. Bu arada arkadaşlar sizin de böyle popülerlikleriniz varsa mutlaka yollamayı unutmayın. Zaten ID burada Talha Ekstra ekrana çıkartır diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle bir 48 tane bir drop'umuz var. Hemen şunu da pat şöyle yolladık. Bakalım bakalım bakalım, burada bir şeyimiz yok. Heh.
Hatırlar mısın?
Heh.
Şu 50K'lıktan bir tanesi benimdi. Sözüm vardı.
Yemin etsene, öyle miydi?
Vallahi abi. Talha abi koyar burayı.
Tamam. Çıktı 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 çıktı.
Oho, çok iyi.
Çok iyi. Kendi hesabıma atarım bunu.
Bir tane çıktı bana at abi.
<laughs> Tamam, bir tane daha çıkarsa vallahi sana atıyorum.
Oh.
Aha oy.
Benim.
Şimdi yollamadan önce şöyle bir bakalım. Total popülerlik 623K. Ama şöyle bir şey var.
Dedim ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu sürekli şey olacak. Hemen şunu da göstereyim. Burada geriye kalan nereden baksan bu var. Ondan sonra asıl olaylar bu ve bu. Her gün arkadaşlar 50'şer 50'şer bunlar atılacak. Enes abiyle öyle anlaştık. Anladınız mı? Bunlar eninde sonunda atılacak. Yani ben günde 40K popülerlik sadece buradan alacağım.
İyi.
Okey. Ya tertemiz abi, tertemiz.
Çok iyi.
Şimdi burası bu şekilde. Hemen ID'ni söyle.
564
Bekle. 564 867
867 33 67 abi.
33 67. Sözümüz varmış. Bari sözümüzü tutalım. Şöyle kardeşim. Oğlum sen hayırdır bu alıyorsun onları? Kardeşim bu ne ya?
Abi.
Bu ne ya? Allah Allah. Nerede oğlum?
Burada etkinlikte.
Elim ayağım titredi de neyse dur. Şöyle şunu da yollayalım. Okey, aradan çıkarttık. Arkadaşlar popülerliklerle bu şekilde yollanacak her gün. Onun dışında yapmadığımız bir şey var mı? Bir başarım kaldı. Başarım. Başarımları seri bir şekilde toplayalım. Yani güzeldi, güzeldi. Her güzel bir şeyin sonu vardır diyerekten 36 bölümde. Oğlum ne kadar çok şeyimiz varmış lan başarım. Bunları nasıl seri seri toplayacağız?
Abi seri toplamış.
Şey vermiyor mu? O robot vardı ya, robotla hepsini ala basıyordu.
Şöyle yapsak tamam şöyle toplayacağım. Her güzel bir şeyin sonu vardır diyerek valla bu kontentin de artık sonuna geldik. 4 aydır uğraşıyorduk. Olur böyle şeyler. Eğer bu videoya 25K like üstü gelirse hemen gidiyoruz atölyesi başarımı bir levelde açık bir hesap buluyoruz. Ona ilk videodan 200K. Hatta şöyle yapalım. Buraya kadar izleyenler zaten bizim has kitlemiz de. Bu saniyeyi yorumlara etiketleyin. İlk videoya özel kaç K yükleyelim bir levele. Ha, o kadar da bokunu çıkartmayın da hani yapabileceğimiz bir şey. Zaten videolardan az çok anlayabiliyorsunuz kaç K yükleyeceğimizi.
Bence 100 ideal.
100 az ya.
100-100 yaparız.
100 az. İlk video özel bence en az 100, en az 125.
300.
En az. En az o da. Bunları da topladık. Okey. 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 Yeterli yeterli. Arkadaşlar artık elveda diyebiliriz. Beyler gruptan çıktım. Enes abiye tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hesap.com.tr'nin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan gidip üyelik açıp diğer çekilişlere katılabilirsiniz. Videodan çıkmadan önce de like atarsanız çok tatlı olur. <laughs> 17 asker.